Herkese selam 2022 yks adayları. Zaman geçiyor ve zaman geçtikçe derslerimize karşı ilgimiz daha da artmaya başladı. Özellikle Nisan ayına girdiğimizde bu yorumlarınızdan çok net bir şekilde anlaşılıyordu. Mayıs ayına girdiğimizde bu biraz daha artmaya başladı. Gelen sorulardan biz bunu çok iyi bir şekilde okuyabiliyoruz ve Haziran'a doğru gittiğimiz şu günlerde artık 12. sınıf kafasına iyice girdik ve bu kafaya giren 2022 yks adaylarını kutluyorum. Evet, bu videoda neden bahsedeceğiz ve bu videoyu niçin çekiyoruz biraz onlardan bahsedelim. Geçen yıldan beri 2022 yks adaylarının birçoğu bizim kanalımızı aslında takip ediyor ve bu 2022 yks adaylarının bir kısmı da dereceye hazırlanan 2022 yks adayları. Bize de çok fazla soru geliyor. Hocam ben derece adayıyım. TYT'de şu an 90-100 netleri görüyorum. Hatta 100 plus'ın üzerine çıkan öğrenciler de olabiliyor. Bakınız arkadaşlar, burada söylediğim şeyler derece adayları için geçerli. Sakın şu kafaya girme ya ben çok geç kaldım, ne oldu, ne bitecek, nasıl yapacağız kafasına girme. Dediğim gibi burada söyleyeceğim çoğu şey derece adaylarına bağlayacak olan şeyler. Daha ders çalışmaya başlamayan 2022 yks adayları da var. Rutin olarak ders çalışmaya yeni yeni başlayan 2022 yks adayları da var. Tabii ki de dereceye hazırlanan 2022 yks adayları var. Tıpkı geçen yıllarda olduğu gibi. Özellikle dereceye hazırlanan bu öğrencilerin çokluğundan dolayı ve çok fazla bununla alakalı yorumlar gelmesinden kaynaklı ve ayrıca koçluk nedeniyle bizimle görüşme sağlayan, koçluk isteyen ve koçluğunu yaptığımız 2022 yks adaylarını bildiğimiz üzere böyle bir içerik hazırlayalım istedik. 2022 yks adayı olup dereceye hazırlanan öğrenciler neler yapmalı, nelere dikkat etmeli? Aslında 2022 yks adaylarına bazı tavsiyelerde bulunurken bu dereceye hazırlık yapan öğrenciler için de geçerli. Yani aynı müfredattan sorumluyuz, aynı dönemi okuyoruz ve gelecek yıl sınava gireceğiz. Ama burada ufak tefek böyle ince noktalara ekstradan bir değinmek istiyorum arkadaşlar. Üstüne basa basa, altını üstüne çize çize konuşmak istiyorum. Eğer sen gelecek yıl hocam ben derece istiyorum diyorsan bir kere 11. sınıf konularını okul bitene kadar, okul dersleri, online eğitim bitene kadar yardırmaya devam edeceksin. Eğer hocam ben derece istiyorum ve 3-4 saat 11. sınıf çalışıyorum diyorsan bu 3-4 saatlik çalışmayı birazcık daha artırmamız lazım. En azından okul kapanana, online eğitim bitene dek bütün 11. sınıf konularını görmemiz lazım arkadaşlar. Hatta bunun yanı sıra ben size ne diyorum? Özellikle 11. sınıf konularına çalışırken bunun dışında tyt ile alakalı Türkçe ve matematik çalışın diyorum. Bakınız bu derece tayfası için arkadaşlar benim ayrıca önemsediğim ve önerdiğim bir durum. Fakat bu tyt Türkçe ve matematik çalışmaları sizin 11. sınıf çalışmanızı engellememesi lazım. Bir ölçek koyacak olursak arkadaşlar tyt Türkçe'ye günlük yarım saat, matematiğe de 1 saat olacak şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Bunu kenara koyarsın, geçersin, gidersin. Kalan süre zarfı içerisinde diyelim ki 7-8 saat çalışıyorsun. 1,5 saat tyt, geri kalan 5-6 saatlik çalışma 11. sınıf konuları. Fakat şu andan itibaren bir depar atmamız gerektiğini lütfen unutma. Günlük eğer 4 saat çalışıyorsan bunu 6 saate çıkaracağız. 11. sınıf konularını okul bitene kadar halledeceğiz. Bu birinci önerimiz. İkinci olarak arkadaşlar 11. sınıf konularına çalışırken, 11. sınıfa yardırırken tyt içinde yarım saat Türkçe ve 1 saat matematik çalışıp tyt faslını kapatmamız gerekiyor. Yani ortalama birer tane tyt Türkçe matematik kaynağı bitirsek bizim için ideal olur.
Fakat arkadaşlar bunu yapamayacak olan öğrenciler de var. Hocam ben dereceye hazırlanıyorum ama bu bahsettiğiniz Türkçe ve matematik çalışmasına zaman ayıramayacağım ve zaman ayıramıyorum diyen öğrenciler de oluyor. Problem olur mu? Problem yine olmaz arkadaşlar. Biz bir şekilde hallederiz tyt konularını. Eğer dereceye hazırlanıyorsan zaten belli bir temelin olduğunu düşünüyorum. Önemli olan o Türkçe ve matematikteki gücümüzü geliştirmek, orada paslanmamızı engellemek. 12. sınıfa başlamadan önce TYT'yi gerçekten belli bir noktaya getirip 11. sınıfı bitirmiş olacağız. Yani 9, 10, 11 bitmiş olacak. 12. sınıfa yardırırken de tyt tekrarları artı 11 tekrarı yaparak gerçekten taş gibi ve çok sağlam bir şekilde derece hazırlığı yapabileceğiz arkadaşlar. Peki hocam okullar kapandığında Haziran'ın sonu ya da Temmuz'un ilk haftasından itibaren kalan 2 aylık sürede biz neler yapacağız diye soran öğrenciler de var. Bunu 3. maddemizde açıklıyorum arkadaşlar. Bu dönemde neler yapmamız gerekir? Bununla alakalı açıklamamı bu maddede sizlere sunmak istiyorum. Tüm 11. sınıf konularını ilk etapta bir ortaya dökeceğiz. Eğer sayısalcıysan fizik, kimya, biyoloji. Eğer eşit ağırlıkçıysan edebiyat, tarih, coğrafya, matematik konularını. Eğer sözelciysen sözel 1, sözel 2 ve tyt konularını hepsini ama özellikle 11. sınıf konularını ortaya döküp bir puan vereceğiz arkadaşlar. Neye göre puan vereceğiz? Şimdiye kadar neler yaptık? Bununla alakalı hangi konuda ne yapabiliyoruz? Kabataslak bir puan vermenizi istiyorum. Aslında kabataslak diyorum ama kişi en iyi kendisini tanır arkadaşlar. Kendinizle alakalı, çalıştığınız konularla alakalı bir puan vermenizi istiyorum. Bunu niçin yapıyoruz? Kalan 2 aylık süre zarfı içerisinde hangi dersin hangi konusunda ne kadar çalışacağımızı doğru tespit edebilmek ve ona göre bir plan program yapabilmek için puan vermemiz gerekmekte. Örneğin 11. sınıf kimya konularını ortaya döktük. Modern atom teorileri, sıvı çözeltiler, gazlar, asit baz dengesi gibi gidiyor. Bunlara bir puan vereceksin. Mesela ben kendim üzerinden bir örnek vereyim. Konuları ortaya döktüm. Modern atom teorisine 1 ile 5 arası üzerine 4 puan verdim. Neye göre 4 puan verdim? Ben çalışmıştım zaten. Testlere göre, denemelere göre yapabilip yapamadığımı biliyorum. Eğer yapamıyorsanız ya da o konuyla alakalı bilginiz zayıfsa 1-2 vereceksiniz arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorsanız 0 verebilirsiniz ya da boş bırakabilirsiniz. Aslında burada yapmaya çalıştığımız şey şu. Hangi konuyu ne kadar biliyoruz? Bunu bilmeden yapacağımız tüm çalışmalar arkadaşlar ya eksik olacaktır ya yanlış olacaktır. Ben modern atom teorisine varsayıyorum 4 verdim. Gazlara 3 verdim. Sıvı çözeltisine 2 verdim. Ne demek istiyor bu puan cetveli bize? Modern atom teorisine az çalış. Bir konu tekrarı yap. 40 tane 30 tane soru at ve geç demek istiyor. Çünkü 4. Bu 4'ü 4,5 yapmaya gayret etmek için günlerimizi böyle çok ciddi bir şekilde vermemize gerek var mı? Bana kalırsa yok. Neden? Çünkü arkada bekleyen gazlar konusu var. Gazlara güzel bir çalışma ortaya koymamız lazım arkadaşlar. Niye? Çünkü o 3. Orada bizim eksiklerimiz var. Konu eksiğimiz var. Test çözme eksiğimiz olabilir. Pekiştirememişizdir. Gazlar konusuna güzelce çalış. Yani modern atom teorisine çok fazla takılmadan gazlara geçmemiz lazım. Gazlara ne dedik? 3 puan. Evet, ona da bir çalışma ortaya koyduk. Modern atom teorisine 40 soru çözerken gazlara 70 soru çözdük. Ve ilerleyen süreçte sıvı çözelti bizi bekliyor değil mi? Sıvı çözeltiye de 2 puan verelim ve 2 puan verdiğimiz bu konuya da arkadaşlar bir 100 soruluk çalışma ortaya koyacağız. Önce yine konusuna çalışıp testini çözeceğiz. İlerleyen süreçte tekrarlarla alakalı yine size bir paylaşım yapacağım arkadaşlar. Doğru tekrarları da yine bu mantıkla hareket ederek ancak yapabiliyoruz. Düşünsene bütün konuların hepsini döktün. Fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefeyi ya da dilciysen dil konularının hepsini döktün. Hangi konuda eksiklerin olduğunu önce nokta atışı bakacağız. Hızlıca çok zaman kaybetmeden İyi olduğumuz konularda niye zaman kaybedelim zaten, değil mi? Burada modern atom teorisi bir örnek. Aynı şey matematik için de geçerli. Aynı şey edebiyat için de geçerli. Bu mantıkla bütünsel bir konu taraması yapacağız arkadaşlar ve çalışmamızı buna göre yönlendireceğiz ki bütün 11. sınıf konularını bitirelim. Gerekiyorsa bütün tyt konularını baştan sona kadar bitirelim ve gerçekten dereceye bir adım daha yaklaşmış olalım. Çünkü arkadaşlar derece yapan öğrencilere baktığımızda en büyük artıları hangi konularda eksik olduğunu çok iyi biliyor. Ve bunun tespitini denemeler üzerinden değil, farklı ölçümler üzerinden yapıyor bu öğrenciler. Denemelerle pekiştiriyorlar. Oradan özellikle Türkçe ve matematik konularına ya da edebiyat konularına sorun olmuyor ama bu tyt fen ve ayt fen kısmında ciddi sıkıntılar olabiliyor. Bir sonraki aşamamız arkadaşlar MEB kaynakları. Yaz dönemi içerisinde MEB kaynaklarını çok iyi taramamız lazım. Zaten Covid ile beraber arkadaşlar evlere kapandığımız bir dönemde şunun olması çok olası çünkü son yıllarda MEB kazanım odaklı sorulara çok fazla önem göstermekte. Kendisi yayınlıyor ve diyor ki bunları mutlaka öğrenciler çözsünler diyor. Eğer derece tayfasıysan, dereceye hazırlanan bir 11. sınıf öğrencisiysen ya da 12. sınıfa geçen bir derece öğrencisiysen mutlaka MEB kaynaklarını taramamız lazım arkadaşlar. Ve gözlerden kaçan bir meseleye tekrar 5. madde olarak değinmek istiyorum. Yapamadığınız soruları eğer dereceye hazırlanıyorsanız mutlaka ayırmanız lazım arkadaşlar. Kitabın arasında kalmasın. Kesin, biçin, onları ayırın. Çünkü test çözerken bizim birinci gayemiz önce pekiştirmek, sonra bulmak. Neyi bulmak? Eksiğimizi bulmak. Derece adayıysan senin için yapamadığın sorular emin ol yapacağın soruların hepsinden çok çok daha önemli. Zaten yapıyorsun, biliyorsun. Onları geç. Yapamadıklarını bir test kitabında tespit edip bulduktan sonra onların canını okumamız lazım. Çünkü onlar senin aslında eksiklerini gösteriyor. Çünkü onları arıyoruz aslında ve bulduğumuz zaman çok fazla ilgilenmezsek de maalesef aradığımız ve bulduğumuz şeyle alakalı bir çalışma ortaya koymazsak netlerimizi bu olumsuz anlamda etkileyecek. 2022 yks adayları ve derece adayları için bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Sorularınız, yorumlarınız olursa bizimle paylaşabilirsiniz. Tamam. Hadi bakalım, görüşmek üzere.